Japonya'da yüksek hızlı trenlerin tünellerden çıkarken çok yüksek ses çıkardığını fark eden fizik mühendisleri çözüm için yalı çapkını kuşunu avlanmak için suya dalış pozisyonundan faydalanmışlardır. Yalı çapkını kuşunun ok gibi suya girdiğinde hiç ses çıkarmadığını fark eden mühendisler yüksek hızlı trenin ön kısmını yalı çapkını kuşunun gagasına ve başının duruş biçimine benzetmişlerdir. Böylece yüksek hızlı trenin rahatsız edici ses çıkarmasının önüne geçilmiştir. Buna göre yukarıdaki parçadan yorumlarından hangileri çıkarılabilir? 1. Fizikçiler ve mühendisler doğadaki olaylardan etkilenebilir. Evet, doğadaki bu canlının yapısından faydalanarak tren yapılmış. Fizikçiler ve mühendisler araştırmacı ve iyi gözlemcilerdir. Evet, iyi bir gözlemci olduklarını söyleyebiliriz. Fizikçiler ve mühendisler ön yargısız çalışır. Yani buna ulaşılamaz gençler. Buradan bu çıkarılamaz. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2. İçinde gaz bulunan esnek balon ağzına kadar su dolu ve düşey kesiti şekildeki gibi olan kabın tabanından şekildeki gibi serbest bırakılmaktadır. Buna göre balon kap yüzeyine gelene kadar geçen sürede K noktasını etki eden su basıncı PK ile kabın yere uyguladığı basınç P yer için ne söylenebilir? Gençler, esnek balon yukarı çıkarken üzerindeki sıvının basıncı tabii ki azalacaktır şu derinlikten dolayı. Dolayısıyla balon içindeki gazın basıncı da azalacaktır çünkü dış basınca eşit olduğu için. Dolayısıyla bu balon yukarı doğru giderken gençler basıncını azaltmak için hacmini artıracaktır, şişecektir. Şiştikçe tabii ki buradan da gençler su taşacaktır diyoruz. Tabii ki ağzına kadar sürekli dolu vaziyette olacaktır. Niye? Çünkü kendisi şişti, suyun bir miktarını taşırdı. O boşluğu da kendisi şişerek doldurdu zaten. Dolayısıyla buraya gelene kadar geçen süreçte yükseklik tabii ki hep ağzına kadar dolu kalacak. Ancak daha az kütleli sıvı olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden sıvının yüksekliği değişmediği için sıvı basıncı değişmez diyoruz. Ancak kaptan su taştığı için suyun ağırlığı azaldı. Dolayısıyla kabın yere uyguladığı katı basıncı azalır diyoruz. Cevabımız D şıkkı. Birbirine paralel düşey perde ile düzlem ayna arasındaki aydın, yatay düzlemdeki K noktasından önce L noktasına sonra da M noktasına şekildeki yörüngeyi izleyerek gelmektedir. Buna göre aydın K noktasından L noktasına ve L noktasından M noktasına gelene kadar geçen sürede düzlem ayna yardımıyla perdede gördüğü alanın büyüklüğü için ne söylenebilir? İlk olarak gençler K'dayken buraya bir ışın gönderelim. Kendi üzerinden geri dönecektir dik çarptığı için. Ve şu şekilde gönderdiğimizde bu sefer evet düzgün bir açıyla yansıtırsak böyle olur diyelim. L'ye geldiğinde evet burada bir değişiklik olmayacaktır. Ancak diğer uca gönderdiğimizde açı gördüğünüz gibi normal yapılan açı büyüdüğü için bu da daha büyük bir açıyla gidecek. Perde de yeterince uzun olduğuna göre gençler daha geniş bir alanı gördüğünü söyleyebiliriz.
Bu yüzden KL arasında artar diyoruz. Artarlara tik koyalım. LM arasında hareket ederken ise gençler aynı uzaklığı tabii ki değişmiyor. Hatta M geldiğini düşünelim. A M'den bakmış, H L'den bakmış gençler. Fark etmediğini görürüz. Burada da dik düşüp ve buraya da aynı açıyla düşecektir. Dolayısıyla LM arasında herhangi bir değişiklik olmayacaktır diyoruz. Bu yüzden cevabımız E şıkkı. Ziya yalıtkan sapından tuttuğu elektrik yüklü K cismini elektrik yüklü L elektroskobuna şekildeki gibi dokundurduğunda L elektroskobunun yaprakları önce kapanıp sonra açılmaktadır. Gençler böyle bir durum varsa biri artı biri eksi olmak zorunda. Yani zıt cins işaretli olmak zorunda ve dokunan cismin yük miktarı daha fazla olmak zorunda. Yani biz buna eksi diyorsak bu artı olacak, ancak bunun artısı çok daha fazla olacak diyoruz. Ya da tam tersi, bu eksi bu artı olacak, eksiler fazla da olacak diyebiliriz. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Başlangıçta K cismi ile elektroskobunun elektrik yükleri aynı işaretli olamaz, zıt işaretli. 2. Başlangıçta K cisminin elektrik yükü miktarı L'ninkinden fazladır. Doğru. Son durumda K cismi ile L elektroskobunun elektrik yükleri eşit miktardadır. Bunu bilemeyiz gençler çünkü dokunan cisim ile bu elektroskop özdeş olup olmadığını bilmiyoruz. Yani eşit paylaşacak diye bir durum söz konusu değil. Ancak sadece son işaretlerin aynı olduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden cevabımız yalnız 2. Ağzı açık olan kapta bulunan sıvıların türdeş karışımı ısı gücü sabit olan ısıtıcıyla ısıtıldığında kaptaki sıvı kütlesinin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibi olmaktadır. Evet, sıvı ısıtılıyor. Başlangıçta kütlemiz sabit, sonra kütle azalmaya başlıyor gençler. Demek ki burada sıvı buharlaşıyor, kaptan ayrılıyor. Benzer şekilde burada kaptan ayrılıyor, burada kaptan ayrılıyor. Burada da en son sıvı kaptan ayrılmış. Yani 4 tane farklı cins sıvı olduğunu söyleyebiliriz. Aynı maddeden yapılmış eşit şiddetli kuvvetlerle gerilen türdeş KLM tellerin uzunlukları şekil 1, 2 ve 3'te L, 2L, 3L şeklindedir. KLM tellerine eşit şiddetli olarak vurulduğunda tellerden çıkan seslerin frekansları arasındaki ilişki bize sorulmuş. Gençler telin boyu kısaldıkça birim zamandaki titreşim sayısı artar, yani frekans artar. Hatta bundan da ince ses çıkar diyoruz. Bu yüzden frekansı en büyük olan şekil 1'deki teldir diyoruz. F1 büyüktür, F2 büyüktür, F3 olmalı ya da FK, FL, FM olan cevabımız D şıkkı. Doğrusal yatay yolda hareket etmekte olan Erdal ile Mustafa'ya ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre Erdal ile Mustafa hangi zaman aralıklarında birbirine yaklaşmıştır? Zaten konum zaman grafiği doğrudan gençler aralarındaki mesafeyi bize gösteriyor. Bakın birinci konumda evet Erdal ve Mustafa birbirlerine doğru hareket ettiğine göre birbirlerine yaklaşmışlar.
Yine Erdal ve Mustafa 2'de de birbirlerine yaklaşmışlar. Ancak 3. konumda Mustafa bu sefer ters yönde gidiyor. Bakın burada 1x kadar gitmiş ama Erdal daha az x gitmiş. Dolayısıyla burada uzaklaşmaktadırlar diyoruz. Cevabımız 1 ve 2 olan D şıkkıdır.